Na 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 na.
<laughs> Oo Betül Hanım, görüyorum kolyelerini böyle vitrin gibi takmışsın boynuna.
Göremezsin diye taktım hepsini. Evet, hepsini senin için taktım.
Sen kime mesaj veriyorsun?
Sana veriyorum mesajımı. Açık mı?
Tamam, bu hafta görüyorsun.
Hı hı.
Şakşaklıyorum hepinizi.
Ya benim lafımı kullanma laf sokarken bile.
<laughs> Ama sen kendine öğrettin bunları.
Kendi fikrin olsun. Kendi fikrin olsun işte.
Ama sen kendine öğrettin bunları. Ay ne kadar güzel.
Çok güzel.
Çok güzel, güzel.
Ay, beni mi takip ediyorsun sen? Ha, beni mi takip ediyorsun?
Seni mi takip edeceğim?
Moralim çok iyi.
Senin neyini takip edeceğim?
Geldin yine böyle bir gölge oldun. Ama ben izin vermem.
Ben hiçbir zaman gölge olmam.
Bu arada tatlım sana mı mesaj vereceğim? Ee, kolyesi olana mesaj verilir. Sen sıfır kolyenle ne konuşuyorsun?
Bu hafta kolyeyi takacağım zaten.
Altıncı haftana girdin daha sıfır.
Göreceksin, göreceksin.
Tarzın olsa alırdım bugüne kadar.
Tarzım var ki kaldım, tarzım var ki kaldım.
Zevksiz. Aha, senden daha kötüleri var diye kaldın.
Cuma günü gördün zaten. Ben şey, bu etek değilmiş.
Senden daha kötüleri var diye kaldın.
<laughs> Ay benim sinirlerimi bozdu, elbiseyi etek olarak deniyorum ya.
Senden daha kötüleri var diye kaldın. Daha fazla konuşma. Teşekkürler.
Hayır, hiçbir şekilde de değil.
Hı hı.
Sen hani söylüyordun ya, sen benim sayemde burada kaldın falan diye. Ben hadi gördün mü? Jüriye söyledim. Dedim ki beni Betül için mi sakladınız burada?
Hı hı.
Hayır dediler.
Betül, Mira'nın senin yardımını almadan burada kalabileceğini düşünüyor musun?
Ee, burada kalabileceğini düşünmüyorum. Seda Nur arkadaşımızın inşallah tarzı iyidir ve seni bu hafta gönderir.
Bak şu an rol yapma, tamam mı?
Bak canım benim, ben kıza, ilk gelen kıza tabii ki öyle konuşuyorum.
Sen zaten uzaktan uzağa ben görüyorum. Sen böyle sinsi sinsi bakıyorsun bana.
Sinsi sinsi bakıyorum sana. Neyine bakıyorum? Olmayan tarzına mı? Tuhaf tuhaf tarzına mı? Ay Allah'ım ya, iyice yüz verdi kafamıza çıktı.
Öyle mi? Senin tarzını da gördük birbirlerini.
Mira kapa çeneni!
Sadece geçen hafta dedin.
Kapa!
Sen kapa. Sen kapa.
Sabah sabah su bozma şeyimi!
Sen kapa. Niye sesini bana yükseltiyorsun?
Sen ne konuşuyorsun sinsi sinsi?
Sen konuşuyorsun.
Ha, bugüne kadar sinsilik yapmadın mı kaldığın zaman?
Sen de kaldığın zaman sinsilik yapmadın mı?
Ha? Kalırken sinsilik yoktu ama.
E öyle mi?
Kalırken sinsilik yoktu ama.
Şu an hiçbir şekilde ben seni kullanmadım.
Kullandın hala terbiyesizlik yapıyorsun. Ha, ha kullanmadın.
Hiçbir şekilde ben seni kullanmadım.
Arkamdan konuşurken, arkamdan konuşurken yapmıyorsun.
Ya yürü git. Saçma saçma konuşma. Hiçbir zaman arkanda konuşmadım.
Tamam sus. Sus.
Sen sus. Bana sus dediğimde sen sus diyemezsin.
Sus. Sus. Sinsi sinsi diyemezsin sen bana.
Sen diyemezsin bana bunu.
Sinsi diyemezsin.
Anladın mı? Bir yaş benden büyüksün.
Sinsi, sen sinsiyken bana sinsi diyemezsin.
Sen bir yaş benden büyüksün. Sensin sinsi.
Sen bana sinsi diyemezsin.
Sensin sinsi. Sen beni kullandın.
Ne? Ne için kullandım?
Yabancı olduğumu gördün, konuşamıyorum. Türkçem çok az gördün.
Ha.
Geldin hemen yaklaştın bana doğru. Öyle olursa.
Neyi konuşamayana niye yaklaşılır ki?
Sen konuşuyorsun ya, kendini ön plana attın.
Nasıl? Seninle mi attım ön plana?
Evet.
Ya hadi tamam hadi. Gerçekten iyice saçmalık danışmasın.
Tamam işte. Doğruluğa gelince tamam diyorsun. Hadi ben denemeye gidiyorum.
Ya neyi doğruluğa gelince ya? Gerçekten konuşamıyor, diyor ki sen ben beni kullandın. Bugüne kadar ben seni kullanarak burada kalmadım.
Mira'ya neler oluyor böyle Betül?
Tabii ki burada kaldıkça yerini aa ben gitmem kafasında düşünüyor. Ama burada ben gitmem diye düşünen herkes gitti. Bu ben de dahil gidebilirim. Ben her hafta gidebilirim diye düşünürken o hiç gidemeyeceğini düşünüyor. İşte bu rehavete kapılmanın göstergesi. Buranın rehavetine kapılmasının göstergesi. Bir şey demiyorum, bana sinsi diyor, bu haftaya kadar sinsilik yoktu. Şimdi mi siz kullanmışım? Ben mi kullandım onu? Konuşamıyor tek başına diye ben ona yardım etmeye çalıştım. Yardım ettim de burada bak. Kemal Bey de söyledi. Sana Betül'ün Oldu diye. Ama ben kullanmışım onu. Herkes biliyor ben mi kullandım onu, o mu beni kullandı?
Betül, ben seni ne kullandım? Bana bunu açıklar mısın? Ne konuda ben seni kullandım? Sen beni kullandın. Neden benim yerime konuştun? Neden benim ka- e, yerime kavgalara girdin? Girmeseydin. Ben mi söyledim sana git kavga et onunla? Ben mi söyledim bana böyle konuşuyor sen cevap ver?
Bir daha asla kimseyle bir samimiyet kurmayacağım. Böyle bir samimiyet.
Bu zamana kadar Mira'yı hep korudun ve kolladın. Şimdi pişmansın galiba.
Pişmanım çünkü konuşamadığını zannediyordum ben. E, halbuki Mira numara yapıyormuş. Üç yıldır burada Mira. Ben bunu atladım ve benim kullanmasına ben izin verdim. Onda bir suç aramıyorum. Kendimde suç arıyorum.
Mira'yı göndermek için ekstra bir çaban olacak mı?
Ben e, Mira'ya göndermek için bir çabaya girmeyeceğim. Çünkü Mira zaten kendi kendini <laughs> gönderecek o hareketleriyle. Jürilere podyumda da e, Mira'yı ben kullanmışım, sinsi olduğumu söyledi diye kelimeleri söylediğim zaman zaten cevabını verecekler.
Nasıl kombinim? Güzel değil mi? Çok güzel. Renkleri böyle cıvıl cıvıl. Artık böyle kötü şeyleri üstümden atmak istiyorum ya. Psikolojimi bozmalarına izin vermeyeceğim. Tarzıma böyle yansınmasına izin vermeyeceğim. Onların kötü enerjilerini.
Bunca zamandır tarzını gösterememende Betül ve Su'yun payı var mı Mira?
Yok hayır, ben Betül ve Su'dan mesela bazen fikir istiyordum falan. Evet hayır diye bir kelimeler alıyordum. Çok net olaraktan mesela demiyordu. Bunlar bu kadar hitap ediyorlar ya bizim çok yardımımız oldu falan. Hiç öyle bir şey yok. Sürekli diyor ki sen beni kullandın. Hiçbir cevap vermedim. Artık yeter. Sen beni aslında kullandın. Ben de şimdi biraz önce söyledim ona. Artık benim de hakkım var konuşmaya. Ben bu yarışmada kaldım. Betül'ün sayesinde değil. Kendilerine jüri gibi olmuşlar. Şu an ben yeni girmişim bunların arasına. Onu giyme, bunu giyme, bunu ya. Abi sen hiç benimle uğraşma. Bırak ben eleneyim. Demiyor musun? Biraz önce sen bir şey sordun.
Mira'yı göndermek için ekstra bir çaban olacak mı?
Ben e, Mira'ya göndermek için bir çabaya girmeyeceğim.
Hiç uğraşmamam mı bu? Yeni kızı tembihleyeceğim, öyle öğreteceğim, bunu yapacağım, onu yapacağım ki iyi olsun. Mirara, sen kim oluyorsun ki onu yeni kızı şey yapıyorsun ki beni eleyesin ya? Yeter artık, benim de burama geldi. Madem beni burada istemiyorsun, gel söyle benim yüzüme. Burada seni istemiyorum. Burası da senin.
Yo, yüzüme karşı söylesene biraz önce söylediklerini.
Evet diyorum ki sen diyorsun ki beni kullanmışsın, beni kullanmışsın, tamam mı? İki haftada sürekli söylüyorsun beni kullandın, beni kullandın. Ben senin neyini kullandım, bu bir. İkincisi sen benim üzerimden yürüdün. O eğer kullanmak olursa o zaman ben bunu hissetmem lazım. Benim yerime cevap veriyordun, benim yerime kavga ediyordun.
Ben sen...
Sevgini ortaya koyuyordun. Eğer sevgini ortaya koyan insan ben bir arkadaşlığı barıştırdığım için bu yüzden mi benimle böyle yapıyorsun?
Bak anlamadığın şey şu. Biz seninle bizi Sündüz'le barıştırman için değil küsmemiz, kavga etmemiz. Bunu anlıyor musun?
Okey, o zaman senin sıkıntın ne? Sen nereden bana darıldın, kırıldın?
O olayın olduğu gün akşam sen demedin mi? Ben sana dedim ki oynamışsın. Sen de bana dedin ki evet ortam yumuşasın diye. Konu uzadı mı?
Evet.
Uzamadı. Konuşmaya devam ettim seninle.
Ama senin tavrın değişmedi hiç.
Ama bak benim sana Tavır almamın sebebi senin ertesi gün söylediğin kelimelerdi.
Neydi?
Betül'e gösteririm, o görür gününü gibi kelimeleri ben sana bugüne kadar kullanmadım, kimseye kullandırtmadım. Şimdi diyorsun ki ben seni dinledim, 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 beni dinle, dinlediğin şeye cevap ver.
Çünkü bir kolyenin üzerinde, bir kolyenin üzerine tutturmuştun. Hani sen söyledin. Sesini yükseltme bana.
Ama ben seni dinledim.
Sesini yükseltme bana. Ha.
Ben şimdi senin söylediklerine cevap veriyorum, benimki bitsin sonra sen ver. Bak bunu da sana öğreteyim.
Tamam söyle.
Şimdi sen tamam öğretmedim ben sana hiçbir şey.
Sen bana hiçbir şey sen öğretim, öğretim, öğretim diye söyleme.
Ama sen jürinin karşısında söyledin.
Ben bir çocuk değilim.
Ama sen jürinin karşısında söyledin.
Betül, şu an sen öyle bir şey algı yarattın ki sanki ben çocuğum ya.
Betül bana öğretti dedin. Sen kendin dedin jüriye. Ben Betül bana öğretti dedin.
Ben şu ana kadar üç yıldır bu Türkiye'de tek başıma kendim yaşadım.
Tamam sen kendin dedin jürinin karşısında Betül öğretti bana kızlara nasıl cevap vereceğimi.
Aa, yeter ya.
Sen kendin dedin.
Sürekli beni çocuk algısına yarattın burada.
Dur bak cevap veriyorum sana. Sen o olaydan sonra biz seninle konuştuk. Oynamandan sonra hiçbir problem yoktu. Ertesi gün sen bana Betül gününü görür gösteririm ona gibi kelimeler söyledin. Ben sana bu kadar yanaşmışken sana bu kadar... Sen diyorsun ya sen beni kullandın. Benim yerime kullandın. Sen cevap veremediğin için milletle ben kavga etmedim mi?
Sen kullanıyorsun. Sen diyorsun bunu.
Senin üzerine geliyorlar diye ben seninle kavga ettim. Sen bilmiyordun ne cevap vereceğini diye ben senin yerine konuşmadım mı?
Tamam, niye o zaman diyorsun ki sen beni kullandın?
E niye diyorsun o zaman Betül? E, ama böyle oluyor.
Ben mi söyledim sana cevap ver?
Sen şimdi bu duruma geldin sonra Betül'e yürü.
Ben mi sana dedim ben konuşamıyorum.
Yanlış yere yürüyorsun.
Onlarla şey yapamıyorum, sen cevap ver.
Yanlış yere yürü. Evet sen kendin dedin.
Geldim dedim ki bana söyle, onlar bana böyle konuştukları zaman ben ne cevap vereyim?
E tamam işte bu ne demek?
Sen artık karışma bana dedim ya.
Dedin ki ben cevap veremiyorum onlara. Ne dediklerini anlamıyorum.
Tamam.
Bu kelimeyi jürinin karşısına demedin mi?
Ben bunu söyledim diye mi şu an sen benimle şu an böyle mi konuşman lazım?
Betül de bunu bana... Sen ne dedin biraz önce bana sinsi bile dedin.
Kullanıyor, kullanıyor.
Mira ile pek muhatap olmak istemiyorsun galiba.
Bugün son onunla muhatap oluşum.
Mira, sen de çok rengarenk olmuşsun.
Üzerimde çok uzun bir metrelik bir etek. Böyle belime doladım. Üstüne de bir tane turuncu tişörtle kombin yaptım. Ben gidiyorum başka kombin denemeye. Tamam mı? Bay bay.
Mira'dan sonra Betül'ün karşısına geçiyoruz. Bakalım kızımız etek şıklığında nasıl bir kombin yapmış.
Üzerimde böyle haki yeşili bir deri etek var. Üzerime de böyle bir bluz giydim, böyle yırtıkımsı.
Bence pileli etek sana çok yakışıyor.
Evet, jüriler de çok beğeniyor pileli etekleri ben de. Ee, Mira ile ilgili son kez bir kez daha konuşacağım. Herkes de şahit olsun. Onunla ilgili ne söylerse söylesin bana. Tamam o haklı diyeceğim. Gördüğünüz üzere beni bile konuşturtmamaya çalışıyor. Çünkü kendisi haksız insan böyle yapar. Haksız insan konuşturtmaz. Ee, kendisini son kez bir açıklama daha yapayım. Kendisiyle gerçekten muhatap olmak istemiyorum. Kendisi jürilerin önünde evet Betül bana çok şey öğretti dedi. Ben onun yerine konuşmamın sebebi onun için konuşmak değil. Benim burada e, kaç haftadır buradayım. Onun üzerinden prim yapmaya bir ihtiyacım yok. Yeni gelmiş bir arkadaşımızın üzerinden. Ben ona duygusal bir bağ beslediğim için sahip çıktım ama kendisi biraz önce de ben ona sinsi demeden önce o bana kendisi sinsi dedi. Bazı kelimeler kullandı. E ne diyor, ne düşünüyorsa doğrudur. E ben bu kadar haftadır kötüysem niye benimle muhatap olmuş? Neden benim yanımda durmuş? Durmaya da bilirdi. Kendi memleketlisi olan hani Su var ya, o da kendisi zaten bu kız çok tehlikeli diye her gün söylüyor.
Mira suyu kullanmış, Betül'ü kullanmış, Sündüz'ü kullanmış.
Akıllı olsalarmış, kullandırtmasalarmış kendilerini. Mira hepsinden akıllı çıkmış. Ben baştaki onları uyarmıştım Mira konu- konusunda, iyi olmuş.
Emel haklı bu konuda. Emel en baştan da bizi uyardı. Ama ben e, böyle değişeceğini asla düşünmedim ki izleyiciler de şu an Mira'nın ne kadar değiştiğinin farkındadır. Ben artık konuşmak istemiyorum. Çok e, aşırı derecede kırgınım.
Mira'nın kolye alan herkesi kıskandığı apaçık ortaya çıktı.
E, Mira ben kolye aldım, Sündüz kolye aldı. E, bunların kıskançlığı çıkmış oldu. Benim e, hala şuna bağlamaya çalışıyor. İşte ben kolye istedim de onlar. Öyle bir şey yok. Ben kolyeyi alayım almayayım, sen al alma. Ben alamazsam hep Mira alsın dedim. Ya da Mira hep alsın dedim. O zamanlar bir problem yoktu. Şimdi mi var? Mira çok komiksin. Hiç inandırıcı değilsin.
Peki Betül'le Mira arasında yaşananlara ne diyorsun?
Çıkar ilişkisi. Zaten buradaki herkesin birbiriyle gerçek ilişkisi olmadığını her zaman e, savunanlardanım dış ses.
Emel Mira ile çıkar ilişkim olduğunu, çıkar ilişkilerimizin bitince de arkadaşlığımızın bittiğini söylemiş. Mira ile benim nasıl bir çıkar ilişkim olabilirdi? Mira'yı herhangi bir şekilde kullanmış olma durumumun olmayacağını zaten defalarca söyledim. E, Mira kendi beni kullandı. Niçin kullandı, ne yapmaya çalıştı hala bir fikrim yok.
Zaten onlar tek başına hiçler. O yüzden birilerine yapışmak, yanaşmak zorundalar. Burada yalnızım. Büyük finalde o kürsüde de yalnız olacağım. Tek başıma birinciliği alıp buradan gideceğim. Şimdi kombinimi deneyip geliyorum hemen.